Evet sevgili izleyenler, şu an Adıyaman'dayız. Adıyaman merkezindeyiz. Burada Ercan e, Yetkin Bey'in çok metini duyduk. Aktarlar konusunda, bitki konusunda bayağı bir uzmanmış. Biz bir içeri girelim bakalım iftardan sonra Adıyaman halkına ne tavsiye edecek? İyi akşamlar hocam, merhabalar. Hoş bulduk. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Ercan Yetkin, e, bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri bu işle uğraşıyorum. Elimden geldiğince tabii ki. Ee, sizler de hoş geldiniz bu arada.
Teşekkür ediyoruz. Biz Adıyaman'da, yani Adıyaman birçok halkında sizinle ilgili metninizi duyduk. Biz bir içeri girelim dedik. Bakalım e, iftardan sonra Adıyaman halkına önerebileceğiniz hani bir bitki türü bir şey var mı diye bundan dolayı sizi rahatsız ettik. Öncelikle böyle bir şey var mı?
E, tabii ki bizim özellikle zaman zaman yerel ve e, Adıyaman'daki e, karasal basınımızda da bunu, e, televizyonumuzda da bahsettik. Birçok programlarımız oldu. Adıyaman halkını Ramazan'a hazırladık. Beslenmeyle ilgili özellikle mesela e, şeker hastaları olsun, e, hazımsızlık ya da e, efendime söyleyeyim e, kalple ilgili sorun ve sendromu olan hamile bayanların oruç tutup tutamayacağı gibi birçok konularda e, basınımıza bu konuda istişare e, ve röportajlarımız oldu. E, tabii ki öncelikle şunu söyleyeyim. E, Ramazan'da yapacağımız tek şey e, yemek e, iftarımızı açmadan önce e, böyle biraz sakin olmamız lazım. Hemen yemeğe ya da tatlıya, herhangi bir gıdaya saldırmadan önce e, bir suyla açtıktan sonra ya da hurmayla, buna benzer e, ürünlerle, gıdalarla açtığımız zaman çorbayla başlayacağız. E, daha sonra biraz böyle bir on dakika geçtikten sonra e, yemeğimize başlayacağız. Ama ağır yemeklerden kaçınaraktan. E, yine de buna rağmen e, gazla ilgili, işte hazımsızlıkla ilgili sorun ve sendromu olan herkese şöyle bir e, tavsiyemiz oluyor. Özellikle kudret narlı macunumuz ya da çayımız var. E, kimyon çayı, dereotu çayı, e, efendime söyleyeyim anason, e, rezene, buna benzer e, bitkisel çayları tavsiye ediyoruz. Tabii ki bunu yapmadan önce e, çayımızın e, yemekten e, muhakkak bir saat sonra almamız lazım. Hemen yemekten sonra, iftardan sonra alındığı vakit e, faydasını görmeyebiliriz. O yüzden yemekten böyle iftardan bir saat sonra aldığımız zaman çok iyi olur. Tabii ki e, iftar sofrası çok zengin olduğu için e, bazen de işte gelip diyorlar ki Ercan Bey, işte biz çok e, midemizde yanma oluyor, işte efendime söyleyeyim e, ekşime oluyor. Buna ne tavsiye edersiniz? İşte bu yemek sıralamasını çok iyi yapmamız lazım. Yani e, çok e, dikkatli, itinalı, e, iyi çiğneyerekten, yemek yerken konuşmadan e, en az yirmi sekiz kere çiğneyip yutmak lazım yemeklerimizi.
E, ve bunun e, sırasında e, yanında yemek yerken e, hoşaf mesela ya da sıvı gıdalara çok ağırlık vermemiz lazım. Ağır ve soslu gıdalardan uzak durmamız lazım. Hele hele e, sıcakların bazen kırk kırk küsür dereceyi bulduğu bu dönemde e, dikkat etmemiz lazım. Bunu tavsiye edebilirim.
Ee, öncelikle hocam ben hani şunu sormadan geçmek istemiyorum. Ee, ekranları başında bizi izlemekte olan aileler için, anneler ve babalar için, hani çocukları için, hani e, olur ki hani gidelim aktarda acaba var mıdır yok mudur ne yapabiliriz düşüncesine sahip olan anne babalar için çocuklara ne önerirsiniz?
Evet.
A- Anneler hani çocuklar için ne yapsın anne babalar?
Şimdi çocuklarımız için tavsiye edeceğimiz birçok ürünümüz var bu bitkisel anlamda. Özellikle e, bize gelen bütün müşterilerimiz işte diyor ki çocuğum iştahsız, bir şey yemiyor, işte boyu e, ya da kilosu, kemik gelişimi, dişle ilgili problemi, sendromu var diyor. E, bu tür şikayetlerle bize geldikleri vakit biz onlara arı sütü, bal, polen e, tavsiye ediyoruz ve balık yağı, özellikle omega üç, altı, dokuzları tavsiye ediyoruz. Ve bir de keçi boynuzu pekmezi, biliyorsunuz şu aralar ulusal basında çok popüler olan keçi boynuzu pekmezi inanılmaz derecede e, insana enerji veriyor. Özellikle gelişim çağındaki çocukların bütün sorun ve sendromlarına çok iyi geliyor. İşte çocukta iştahsızlık, boy, kilo, kemik, diş gelişimiyle ilgili ya da yaşıtlarına, akranlarına e, baktığın zaman çocuğum geride diyen herkese bu tür ürünleri e, ara ara tavsiye ediyoruz. Özellikle balık yağını e, birçok kerelerde müşterilerimize sunduk. Çok da memnunuz. E, tabii ki e, piyasada birçok balık yağı var. İnanılmaz derecede. E, zaten bu konuda çok muzdaribiz. E, çünkü neden? E, her balık yağı e, balık yağı değildir. Özellikle somon balığının karaciğerinden elde edilen yağı, karaciğerin e, yağından elde ediliyor. E, biliyorsunuz somon balığı da e, inanılmaz derecede vitamin ve mineral olarak çok zengin, doyurucu, iştah açıcı, kemikleri güçlendirici. Özellikle çocuğumuzun e, ergenlik döneminde de e, bunun çok faydasını görecek. Saçla ilgili, ciltle ilgili, konsantrasyon ve dikkat dağınıklığıyla ilgili.
Saç dediniz de sormadan hani geçmek istemiyorum. Ee, özellikle hani bizim bayların yaşadığı sorun bu. Saç dökümü.
Evet.
Bunun akabinde bayanlar da aynı şekilde. Belki hani baylar kadar çoğunluk olarak e, yaşamıyorlardır ama onlar da saç dökümü yaşıyorlar. E, bu saç dökümünü önleyebileceği ya da saç besleyi, besleyici diyelim biz. Önerebileceğin saçla ilgili bir e, bitki türü bir şeyler var mı?
Öncelikle şunu arz edeyim. E, saçla ilgili problemlerimiz neyden kaynaklanır? Biyotin, keratin eksikliği ya da kansızlık, A vitamini, B on iki vitamini eksikliğinden kaynaklanabilir. E, bunların önce doktora gidip e, bir muayene olmamız, tahlil yapmamız lazım.
E, şimdi siz dediniz de erkeklerin saç problemi yok. Şu anda Türkiye'de bütün erkekler, hele hele bilhassa Adıyaman'daki erkeklerimiz metroseksüel, çok inanılmaz derecede e, yerel halkımızın kızlarından daha çok bakımlı. E, ben takdir ediyorum. Şu anda e, bayan izleyicilerimiz kızmasın ama inanılmaz derecede erkeklerimiz çok iyi bir şekilde saçlarına bakıyor, ciltlerine bakıyor. Bayanlarımızda şu aralar çok saç problemi var. Onlar da gerek boyalardan ya da gerek mevsim, evet, mevsim geçişlerinde e, saçlarına bakmayı e, ihmal ediyorlar.
Bakımlardan dolayı dökmüşler de.
Uçlarından aldırmıyorlar. E, saç bakım yağları ya da buna benzer saç maskeleri kullanmadıkları için e, zaman zaman bu problemi yaşıyor. Mesela e, sonbahara gireceğiz. E, sonbahara bir iki ay sonra girdikten sonra, iki ay sonra girdikten sonra e, muhakkak saçlarımız ne kadar sağlıklı olursa olsun uçlarından aldıracağız. Ki kışın yapacağımız bir kesim ya da yapacağımız bir bakım e, kifayetsiz olur. Çünkü hiç faydasını görmez. E, tıpkı e, kışın ortasında nasıl ki ağaç ekilmez, budanmaz, aşılanmazsa e, saçlarımız da öyledir. Ne budanır ne kesilir. Ha uçlarından hafif hafif alınır. O başka bir şey. Ama saç bakımını e, iyi bilebilmemiz için ya da sorunsuz bir hale gelmesi için saçımızı muhakkak mevsim geçişlerinde ilkbahar ve sonbaharda saçların uçlarından alıp saç e, bakımını yapıp saçların köklerini sağlamlaştırmak, e, ondan sonra gelişimini, dökülmesini, kırılmasını önlemek için özellikle susam yağı e, ve buna benzer Hint yağı, e, Hint yağından daha çok sarımsak ve biberiye yağını tavsiye ediyoruz.
Badem yağı da söyleniyor.
Badem yağı, çam terebentin, bunları zenginleştirebiliriz. Özellikle çam terebentin biliyorsunuz saç e, derisinin yağlı olmasından dolayı.
Burada var mı? Görme şansımız var mı?
Saç terebent yeşil. E, bunu şampuanımıza da birkaç damla, ama ben şampuana boşaltılmasından yana değilim.
Bunu tam olarak nasıl kullanacaklar hocam?
Çünkü hiçbir şampuanın üzerinde e, efendim e, şu kadar e, yağları ilave edersiniz diye bir şey yok.
Hı hı.
E, uyarı e, yazı yok.
Tabii, doğru.
Çünkü şampuan da bir e, kimyasal maddedir ya da onun bir formülü, bitkisel de olsa formülü vardır. Ama siz bitkisel yağlarla takviye ederseniz, esanslarla, çünkü çam terebentin esans sınıfına giriyor.
Yan etki, yan etki olabilir.
Tabii şampuanı nötralize edebilir ama maalesef Adıyaman ve Türkiye'nin her yerindeki kuaförlerimiz zaman zaman duyuyorum. Çünkü benim yabancı burada olup da e, e, çalışıyor, meslek icabı, e, görev icabı burada e, ikamet eden Adıyaman'da e, bütün e, müşterilerim işte söylüyor, filan vilayetten geldik, işte bizim kuaförümüz ya da güzellik uzmanımız bunu tavsiye etti. Aslında ben tavsiye etmiyorum. Neden dersiniz? Çünkü e, hiçbir şampuanın üzerinde şuna şu kadar e, bitkisel yağ ya da esansiyel yağ ilave edilir diye yazılmaz.
Tabii ki.
Ama bunu çünkü neden?
E, haşa.
Şampuanımızı nötralize ederiz. Başka bir e, başkalaşım geçirir. E, saçımıza fayda yerine zarar getirir. Bir de E, saç şampuanları çok önemlidir. Mesela her gün yıkamayla ilgili e, şampuan almamız lazım. Eğer her gün yıkıyorsak, yağlıysa, kepekliyse, boyalıysa, ince telliyse bunları sınıflandırmamız lazım.
Yıpranmış saçlar için vesaire vesaire.
Her türlü saç, her türlü saç şampuanı e, her saça gelmez. Yani çünkü biliyorsunuz her gün yıkama ile ilgili bir şampuan almadığınız vakit ne olur? E, vasıfsız bir şampuan alırsınız, rastgele bir şampuan alırsınız, yıkarsınız, saç derisi kurur. Saç derisi de kuruduğu zaman e, saç kökleri e, inanılmaz derecede hasar görür.
Saç dökümü yaşanır.
Çünkü P H dengesi bozuluyor. Nem oranı kayboluyor. O da daha kötüdür. Kaşıntı, e, mantar e, veyahut da kırılmalar, e, saçımız birdenbire dökülmeler meydana gelir. Ne yapacağız o zaman? E, çok dikkatli bir saç şampuanımızı almamız lazım. Özellikle bitkisellerden e, ısırganlı olabilir.
Siz burada hazırlıyor musunuz? Atıyorum işte diyelim Adıyaman halkından e, biri kapıdan içeri girdi. Dedi ki Ercan hocam hani ben böyle böyle bir sorun yaşıyorum. Burada bana bir karışım hazırlayabilir misiniz? Dediği takdirde böyle bir hizmet vermeye şansına sahip misiniz?
Tabii ki ben e, o konuda e, müşterilerimize, arz ve talepçilerimize yardımcı olmaya çalışıyorum. E, ama e, çok özel, çok bilinçli bir müşterim olursa e, geldiği vakit ona yardımcı oluyoruz. Çünkü bu tür karışımlar biraz e, çok itina isteyen, dikkat isteyen, bilgi ve tecrübe, deneyim isteyen bir şeydir. Ama biz daha çok e, Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı onaylı, Sağlık Bakanlığı onaylı olan bazı ürünlerimiz var, karışık ürünlerimiz var. Onları tavsiye ediyoruz. Yok Ercan Bey, biz sizin bilginize, tecrübenize dayanaraktan e, bir şeyler tavsiye etmenizi e, istiyoruz dedikleri vakit veriyoruz. Mesela defne yağlı, ondan sonra sarımsak ve çörek otu yağı, biliyorsunuz çörek otu yağı inanılmaz derece her derde deva. E, bunu sinüzitten tut, e, işte bronşit, astım, nefes darlığı, anne sütünü artırıcı, migrenle ilgili çok e, önemli bir e, sonuçları var.
Özür dilerim.
Buradan da sizin aracılığınızla söylemiş oldum.
Çok teşekkür, çok teşekkür ediyoruz. Ee, şöyle diyelim, diyelim biz. Adıyaman halkı size ulaşmak istediği zaman ne şekilde ulaş? Yani sizin bir kendinize ait bir siteniz var mı?
M S M'le e, çok e, ulaşan müşterilerimiz var tabii ki. Özellikle Adıyaman'da olup da şu anda tayini çıkıp giden e, ya da zaruri olarak da dışarıda gitmek zorunda kalan, komşu illere gitmek zorunda kalan e, bir sürü e, dostlar, tanıdıklar, yeni yeni e, arz ve talepçilerimiz oluyor. Onlara da M S M olaraktan e, sifali bitkiler e, sıfır iki kırk dört et hotmail nokta com e, ya da e, telefon numaramızı vereyim. E, alan kodu sıfır dört yüz on altı iki yüz on üç seksen üç on. E, zaten iş yerimiz de sürekli e, yirmi iki yıldır aynı güzergahtayız. Daha önceden karşıdaydık. Şimdi daha geniş, daha büyük yere geçtik. E, o yüzden e, adresimiz de çok kolay. Bir Nolu Sağlık Ocağı Caddesi'nden inince solda dördüncü dükkan.